Günaydın, birlikte hazırlanalım. MAC'in bu bazını kullanacağım. Mağazadaki çalışan adam o kadar övdü ki ben de aldım. Şimdi gözaltı kremimi sürüyorum. Ay çok yoruldum. Bir yandan yemek yiyorum. Gözaltı kapatıcısıyla fondötenini almıştım. Onları da deneyeceğim. Ama makyaj yapmayı hiç bilmiyorum bu arada. Şimdi bu far paletiyle ay. Fondöten bayağı güzel. Şunu da yiyeceğim. Tamam, şimdi de dudağımı çerçeveleyeceğim. Sonra da bunu süreceğim. Sonunda giyindim. Gözlüğümü de takıyorum. Ben çıkıyorum. Hızlı bir şekilde kongre salonuna geldim. Çok güzel hazırlık yapılmıştı. Birçok markanın standı bulunuyordu. Ve Anyong da bizimleydi. Hem de ücretsiz cilt analizi yapıyordu. Ben de hemen yaptırdım. Cilt analizi sonucumu da sizlerle paylaşırım başka bir videoda.
Koruyor. Yani 100 tane ışın geliyorsa birisi 98'ini
Sunumuma olan ilginiz beni çok mutlu etti. Sizlerle birlikte olmak benim için çok keyifliydi. Ekip arkadaşlara tekrar teşekkür ediyorum. Sonraki etkinliklerde görüşmek üzere.